Ay için kıyıldı senin gurul gurul karnın. Al canım al bunu afiyetle ye.
Ama Fitnat Hanım bu yedirdiğiniz üçüncü tabak oldu. Daha fazla yiyemeyeceğim.
Ah, aşk olsun darılırım vallahi. Bak yarın ata bineceksin dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Güçlü kuvvetli olman lazım.
Tamam ama bu son.
Tamam son olsun.
Siz ne yapıyorsunuz? Çay servisi yapıyoruz prenses. Ya bırak ben yaparım. Çekil. Bana yardım etmeye mi geldin? Ay tabii ki de hayır. Amacım tamamıyla Ozan'ın annesine hamarat görünmek. Kıvılcım. Ne var? Kaşıkları unuttun. Eh, bu da benim sana kıyam olsun. Gıcık. Sensin gıcık.
Ay kuru kuruya da yiyeceğiz. Kıvılcım kızım nerede kaldın? Hadi. Hadi.
Fitnat niye bu kadar yakın davranıyorsun anlamadım.
Aa.
Buyurun.
Sağ ol canım.
Al canım al al. Oh.
Selena Hanım çayınız geldi, alın buyurun.
Aman kızım dikkat etsene, ne sakar şeymişsin sen.
Değil mi değil mi?
Kıvılcım ne yaptın kızım, yaktın kadını.
Aslı'ya rezil oldum ben.
Ah canım canım.
Yavrum ah hamarat kızım ilk defa oluyor. İnanın Aynur Hanım görünmüş şey değil ya.
Kusura bakmayın Aynur Hanım, vallahi aslında on parmağında on marifet.
Ah ah yazık.
Çok mu acıdı sizin göbeğiniz? Yoğurt vereyim sürün göbeğinizi.
Selin'den nefret ediyorum. Sevdiğim her şeyi elimden aldı. Önce ailemi sonra Ozan'ı. <laughs> Ne istiyorsun Aslı?
E, canım iyi misin diye bakmaya geldim.
Çok iyiyim. Beni seven kimse kalmadı. Çok iyiyim gerçekten.
Aa, hiç öyle şey olur mu bir tancım? Ben seni çok seviyorum ama.
Ama Ozan sevmiyor. Annesi de sevmiyor. Hepsi o Selin'in yüzünden.
Aa, aman canım, senin de yani canını sıktığın şeye bak. Ha, hizmetçiye verecek oğlu olan kadından hayır mı gelir hayatım? Ay, o kadınla yarından itibaren arkadaşlığımı kesiyorum. Kurtulalım ana kız canım. Ha.
He, bir bu eksikti Aslı. İstersen söyle annesine Ozan'ı başka bir okula aldırsın.
Olur bir tanem, olur güzel kızım. Sen öyle istiyorsan onları okuldan attırtalım canım. Aa.
Saçmalama Aslı, onu kastetmedim. Hem ben senin güzel kızın falan değilim. Selin'den de nefret ediyorum. Şimdi beni yalnız bırak, yoksa nefesimi bir daha almamak üzere tutarım.
Aa, ama yapma bak böyle. Aslı suyu da üzüyorsun, ağlıyor içeride.
Aslı suyu da alıp buradan git Aslı, o da beni sevmesin.
Of. Bir şeye ihtiyacın olursa ben aşağıdayım, tamam mı canım?
Olmaz. Beni yalnız bırak. Bunu da al. <laughs>
Ay.